Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle, demokrasi kelimesini, tanım, anlam ve etimolojik olarak inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce, bize destek olmak için lütfen kanala abone olun ve videoyu beğenin. İyi seyirler. Demokrasi, tüm üye ve vatandaşların, organizasyon veya devlet politikasını şekillendirmede eşit hakka sahip olduğu bir yönetim biçimidir. Etimolojisi, eski Yunan dilinde demos, halk, kratos, egemenlik, iktidar kelimelerinin birleşiminden yaranmıştır. Türkçe'ye Fransızcadan geçmiştir. Kısaca, demokrasinin tanımı ise, halkın egemenliği anlamına gelir. Demokrasi, ilk olarak milattan önce beşinci yüzyıldan başlayarak, eski Yunanistan'da, şehir devletlerinde uygulandı. Bu sistem, Atina demokrasisi olarak da anılır. Teoride, bütün yurttaşlar mecliste oy verme ve fikrini söyleme hakkına sahipti, fakat o günün koşullarına göre, kadınlar, köleler ve o şehir devletinde doğmamış olanlar bu haklara sahip değildi. Roma İmparatorluğu döneminde uygulanan devlet sistemi, temsili demokrasiye yakın bir nitelik taşımaktaydı. Demokratik haklar, genellikle sosyal sınıf ayrımına göre şekillenirdi ve güç, elitlerin elindeydi. Orta Çağ'da, demokrasinin gelişme süreci içindeki en büyük olay, İngiltere'de, kralın yetkilerini din adamları ve halk adına sınırlayan, Magna Carta Libertatum'un, yani, Büyük Özgürlükler Sözleşmesi'nin imzalanmasıdır. Bu belge doğrultusunda ilk seçimler, bin iki yüz altmış beş yılında yapılmıştı. Fakat, bu seçimlere, yapılan kısıtlamalar sebebiyle, halkın çok az bir bölümü katılabilmişti. Bu seçimlerin yapılmasıyla, İngiltere'de parlamenter sisteme geçilmiştir. Birçok ülkede, devlet yönetiminde, zaman zaman demokrasiye benzer uygulamalar yapılmıştır. Örneğin, İtalyan şehir devletlerinde, İskandinav ülkelerinde, İrlanda'da ve değişik ülkelerde bulunan, küçük otonom bölgelerde, demokrasinin prensiplerinden seçim yapılması, meclis oluşturulması gibi uygulamalar oluyordu. Fakat hepsinde, demokrasiye katılım erkek olma, belli miktarda vergi verme gibi standartlarla kısıtlanıyordu. on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıllarda demokrasi, Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi ve Fransız İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirisi ile, hızlıca yükselen bir değer haline gelmiştir. yirminci yüzyılda demokrasi, hızlı bir değişme ve gelişme göstermiştir. Yüzyılın başlarında, Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Osmanlı İmparatorluklarının yıkılmasıyla, birçok yeni devlet ortaya çıktı. Ve bu yeni ülkelerin devlet yönetimi, genellikle, o döneme göre demokratik sayılabilecek yöntemlere sahipti. yirminci yüzyıldaki en büyük çekişmelerden biri de, demokratik olmayan Sovyet bloğu ülkeleriyle, Batı demokrasileri arasında gerçekleşen Soğuk Savaş'tı. Komünizmi yaymaya çalışan Sovyet Rusya ile, diğer demokrasi çeşitleri arasından sıyrılmış liberal demokrasiyi yaymaya çalışan A B D liderliğindeki Batı grubu arasındaki çekişme, bin dokuz yüz doksan bir yılında, Sovyetlerin yıkılmasıyla, son bulmuştur.
Francis Fukuyama, Tarihin Sonu adlı makalesinde, Soğuk Savaş'ın bitmesiyle, liberal demokrasinin tüm dünyada yayılacağı haberini verir. Nitekim, bu demokratikleşme süreci, yakın dönemdeki Gürcistan'daki Gül Devrimi, Ukrayna'daki Turuncu Devrimi ile devam etmektedir. Demokrasinin tanımı tartışması, günümüzde hala devam eden bir tartışmadır. Bunun sebepleri arasında, ülkelerdeki bazı kurumların görüşlerini haklı çıkartmak adına demokrasi tanımını kullanmaları, demokratik olmayan devletlerin kendilerini demokratik olarak tanıtma çabaları ve aslında genel bir kavram olan demokrasinin tek başına kullanılması gibi sebepler gösterilebilir. Demokrasi tarihinde uygulanan sistemler oldukça çeşitlidir. Bunlar kısaca beş grup içinde toplanabilir: klasik demokrasi, koruyucu demokrasi, kalkınmacı demokrasi, liberal demokrasi ve sosyal demokrasi. Sosyal demokrasi kavramı, komünist rejimlerde gelişmiş demokrasi çeşitlerini kapsamaktadır. Demokrasi denilince, akıllara seçim gelmektedir. Bu yöntemde iktidar, seçim yoluyla el değiştiriyor. Buna misalen, on dört Mayıs iki bin yirmi üçte Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı ve genel seçimler yapılacaktır. Türkiye'de, demokrasi açısından büyük önem taşıyacak olan bu seçimlere, AK Parti ilk defa böyle, bu kadar güçsüz şekilde giriyor. Bu da, gençlerin umutlanmasına sebep olmuştur. Zira, doğduğundan beri aynı partiyi iktidarda görmek, gençlerin büyük bir kısmını bunaltmıştır. Neticesi ne olursa olsun, bu seçimlerin Türkiye için hayırlı olması dileğiyle. Bu videonun da sonuna geldik. Bilimle kalın, hoşça kalın.